Herkese merhaba, Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Derin Ataç. Okullarımızın açılmasına çok az kaldı ve eminim ki içinizde küçük bir heyecan vardır. Ve eminim ki hepinizde kırtasiye açısından birkaç tane eksik vardır ki bende var. Geçenlerde çekmecelerimi topladım. Nelerim var, nelerim yok bunlara baktım. Kaynak hem alacağım hem de biraz kırtasiye ürünü almak istiyorum. Öncelikle bir kitapçıya gidip Tonguç Akademi'nin birkaç kitabını alacağım bu sene kullanmak için. Ondan sonra da kırtasiyeye gideceğim. Hem böylece kırtasiyede neler var, neler gelmiş bunları da görmek çok istiyorum. Zaten benim en sevdiğim alışverişlerden biri de kırtasiye alışverişidir. Şu an dışarısı o kadar sıcak ki evime en yakın Tonguç Akademi satış noktası bulmaya çalışacağım. Şu siteden bulacağım. Ben evime en yakın olan yeri buldum. Şimdi oraya gidiyorum. Hadi o zaman orada görüşürüz. Zaten çoğu videomda da bahsetmişimdir. Ben bir kitap alacaksam böyle bakmak, önce dokunmak, nasıl olduğunu görmek isterim. Ondan sonra alırım. Şimdi aynı şekilde yapacağım. Kitaplarımı da aldım. Ee, şimdi kırtasiyeye geldim. Kitap alırken çok güzeldi. İncelemek gayet güzeldi. Şimdi çok sevdiğim kırtasiye alışverişine geçeceğim. Çok eğleneceğimi düşünüyorum. Geçen seneden bildiğim ihtiyaçlarımı alacağım. Hadi şimdi içeri bakalım. Şöyle bir kalem buldum. Yani diğer renkleri de var ama şimdi bunu göstereceğim. Bu tarz kalemler çok hoşuma gidiyor benim. Bu şekilde salladığınızda bakın buradan uç açılıyor yani. Ne kadar sallarsanız kadar. Ve burayı değil de şurayı kullanıyorsunuz. İsterseniz de böyle kullanıp yazabilirsiniz ve gayet rahat kalemler. Ben biliyorum, bir arkadaşım da vardı. Bakın burada da çok ilginç silgiler var. Sevimliler böyle. Bakın böyle var. dört lira. Bu şekilde kedili. Böyle şekiller. Bunlar üç lira. Bakın bunları da çok beğendim. üç yirmi beşmiş. Dayanamadım, çok sevimliler. Bir de bundan alıyorum. Ev silgi dolu ama yine de alıyorum. Bunları da sepetime ekliyorum. İlginç bir uç buldum. İlk defa görüyorum. Şunun uzunluğuna bakar mısınız? Hatta daha net gösterebilmek için şunu göstereceğim size. Bu nasıl bir uç? <laughs> Hiç gördünüz mü siz böyle? Ben ilk defa görüyorum yani.
Çok ilginç geldi. Ve yine çok ilginç, hiç görmediğim bir kalemi size göstereceğim. Böyle bir kalem. Ve bu uçlu bir kalem. Peki nasıl açılıyor? Şöyle basarak açılmıyor. Şöyle çevirerek açılıyor. Uç geliyor. Çok ilginç değil mi? Ve sonra tekrardan bunu böyle çevirip kapatabiliyorsunuz. Ben alırım. Çok hoşuma gitti. İlginçmiş. Neymiş bu? Bilmiyoruz. Fosforlu kalemmiş. Hemen test kalemimizi alıp bu şekildeymiş. Güzel yine gayet. Burada da yine küçük kalemler var. Bunların yazı kalemi olacağını düşünüyorum. Aa, küçük fosforlu kalemler. Küçücükler. Güzelmiş. Şöyle biraz kaligrafi kalemlerine de benziyor. Ama gayet güzel. Fiyatını maalesef göremiyorum. Ha, buldum. yedi buçuk lira. yedi buçuk liraymış. Uçlarına bakın, çok ilginç değil mi? Ve böyle şeyi de güzel. Ee, gövdesi de çok güzel. Ben de bundan bir tane şimdi sepetime ekliyorum. Uçlu kalemler, mimsi kalemler var. Şöyle ucunda süsü olan tüylü müylü kalemler. Pek sevdiğim söylenemez bunların. Burada görünmez kalemler var. Çok güzel gerçekten. <laughs> Ben bunları çok seviyorum. Burada da şemsiye şeklindeler var. Bunlar da on dört buçuk liraymış. Defterlere baksanıza. Köpekli defterler var. Favorim oldu. <laughs> Ve kareli bunlar da. O, bu çizgili, bu kareli. otuz, otuz. Bu böyle küçük defter. Ajanda mı bu? Defter büyük ihtimalle ama. Ajandaymış. Böyle haftalık planlayıcı olarak bu şekilde alıp işte duvarınıza asabilirsiniz. Ben böyle şeyleri de çok seviyorum. Squishy'ler. Bu da yirmi beş liraya, yirmi dört buçuk anahtarlık. Bayağı kırtasiyeyi karıştırdım. Bir sürü her yere baktım. Ama benim aklım şu kalemde kaldı. Ondan onu almak istiyorum. Ben sarısını galiba alacağım. Şimdilik ihtiyacım olanları aldım. Şimdi ödemeye gidiyorum. En son artık böyle kamerayı kapadım falan. Kapadıktan sonra şu e, fosforlu kalem setini gördüm. Ben de bu fosforlu kalem setini aldım. E, onu ondan size orada gösteremedim ama şimdi göstermiş oldum. Bu şekilde bir fosforlu kalem setine ihtiyacım vardı. Küçük bir post-it buldum. Benim de ihtiyacım vardı. Post-itlerim bitmişti. Ondan bunu aldım. Bu şekilde çok küçük ve tatlı bir silgi buldum. Şöyle çıkarayım hatta bunu da.
Burası mor, burası pembe ama içi böyle rengarenkti. Çok hoşuma gitti, ben de alayım dedim ve aldım. Bir tane daha silgi vardı ama çok güzeldi. Kendimi yine tutamadım ve aldım. Böyle bir silgi. Hemen göstereyim. En sevdiğim renk de mavi olduğu için ben de böyle alayım dedim. Bakın. Gayet bence güzel. Bunu, bunu, bunu ve bunu aldım. Bence gayet güzel ve tatlılar. Ayrıca şu kalemi aldım. Böyle salladığınızda ucu çıkan kalemler. Böylece kırtasiyeyi de gezmiş oldum. Yeni neler gelmiş görmüş oldum. Hem de ihtiyaçlarımı aldım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hepimize güzel bir öğretim yılı diliyorum. Umarım bol motivasyonlu, başarılı, mutlu bir sene geçiririz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte de kalın.